Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ben bunu sabahleyin çektim. Belki de yarınki akşama paylaşım yaparım. Bugün arkadaşlardan gelmişler bana. Bu çiçeklerden heresine bir dal ekeceğim. Aynı saksıya ekeceğim. Tuttuğundan emin olduğumda satacağım yani hemen insanlara. Bir de dün doğum gününe gittik. Böyle bir sürprizle karşılaştım. Annesi başka bir köyden getirmiş, uzak bir köyden. Ben de hemen kızdan aldım. Dedim sen ben artırırım sana veririm yaz seneye. Ben de bundan yok idi. Arkadaşlar bu sene kalançonun bende olmayan bayağı türlerini ektim. Eğer Allah ömür verirse, nasip ederse seneye daha güzel, daha farklı olacak benim kalançolarım. Bir de bu rengin böyle gül olmayan. O yıldız, bu yıldızdı. Bu ama gül değil. Bunun ismini bilmiyorum. Belki bilirsiniz, size söyleyeyim. Böyle az katmerli olanların. Bir de yıldız kalançonun yapraklarıdır. Bunları da ekeceğim. Bunları da şöyle yapalım. Hep beraber. Aha. Bakın arkadaşlar. Ben makasımı getireyim. Hem hanım ellerini de göstereyim size. Arkadaşlar hanım ellerini yağmura bırakmadım. Çünkü niye? Çiçekler çabuk yıpranmasın, dökülmesin diye yağmura ve rüzgara bırakmadım. Götürdüm yağmurdan, rüzgardan yıpranmayan yere bıraktım. Bakın üstündeki salyangozlara bakın. Hakikaten başım dertte bu salyangozlardan. İlaçladım arkadaşlar. Demek ilaçlamadığım zaman yağmur yağmadı. Ben ilaçlayan gibi yağmur yağmaya başladı. İlaçlar öyle gitti mi? Şimdi yağmur durmuş, gene yağmur yağacak. İlaç, tuz dökeceğim. İlk geldiğim yıllar deyirdim ki insanlar niye bu salyangozları öldürür ki, yazık günah. Şimdi kendim de onlar gibi oldum. İster istemez zarar verir. Bence günahı yok. Çünkü zarar verir ya, zarar vericidir. Zarar verici sınıfına aitti. Bakın sulamışam, dibinde portakal kabuğu belə var. Görüyor musunuz? Hanım ellerime bakın. Çok güzeldiler. Sizi seviyorum annem. Ama çiçekler çabuk dökülür. Bunun güzelliğine bakın. Bundan bir tanedir galiba. Bu da bu kök bunlardan. Bunları eğer Allah nasip ederse ayrı ayrı saksılara ekeceğim.
Ya da hiç dokunmayacağım. Aynı saksıda. Ya da ki şeydi, soğanını çıkarmayacağım. Saksıda kalsın. Çünkü niye? Bunu aldığım adam soğanların yazını çıkarır. Kışın sonbaharını ekir. Bunlar çiçeğin solduğunda, çiçekler döküldüğünde, yaprakları solduğunda soğanların götürür. Öyle. Bir de sonbahar gelen gibi hemen ekir. Ama bunu veren kadın dedi ki dokunma, toprakta kalsın, saksısında kalsın. Bunu ben öyle yapıyorum. Şimdi ama böyle bir çok şükür zararını da görmedim. Görüyor musunuz? 2 senede ikisinde de çıxır. Bak böyle güzellikleri bana sunuyor elhamdülillah. Düşünüyorum bakalım nasıl yaparım. Saksıda mı bırakarım soğanları? Yoksa çıkartıp ben de Mehmet gibi şeyde yapar, tutarım. Bir poşette yok. Hava geçirgen bir yerde. Ağaçtan, gün görmeyen bir yerden bağlayarım. Öyle düşünürüm. Bakalım görek. Nasip kısmet. Farklı farklı renklerde. Bende bir tek beyazdan sarı yoktu. Onu da başka birinden Allah nasip ederse bulurum. Ben bunlara başka arayanlara bu renkten bunlardan veririm. Ben de olan renklerden. Beyazdan sarını da başkasından alırım. Tomurcuklara bakın. Üstü tüm dolu tomurcukla. Arkadaşlar ben bunu yazın gölgede tuttum. Çok nadiren de suladım. Çok nadiren. Ama yani gölgede tuttum. Rüzgar vuran yerde. Boş saksı gibi görüküyor. Çünkü hiç ne kalmır. Hepsi kuruyor. Yapraklar, budaklar kuruyor. Soğan kalır içinde, saksının içinde. Belki bu sene toprağını değişirim ben bunun. Yəqin ki bu sene toprakta tutmam. Adi kırmızı toprakta ekmiş. Bunu bana veren kadın. Kırmızı toprakta çiçekler çok güzel olur. Çok möhkem ve keçirgen olur, sert olur. Ama çiçekler çok güzel bitir. Bunu ben hep dikkat ediyorum. Bizim köy yok. Yan köyler, komşu köylerin hepsinin toprağı kırmızı toprakta. Bizim köy ise yok, kırmızı toprak değil. Nasıl bir şeyse. Ah, bir güzel kokuları var, bir güzel kokuları var. Allah'ım. Bakın arkadaşlar. Bakın frezyalarıma. Annesinin kuzuları, güzellerim. Allah'ım tomurcuklarını görüyor musunuz? Üstü dolu tomurcukla. Bu da pembişimdi, pembişim. Pembiş kızımdı bu benim. Bu da turuncu kızımdı. Bunlar benim, hepsi benim kızlarımdı. Hepsi. Hepsi anasının kızlardı. Bu farklı türdü sanki. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Allah'ım, Allah'ım çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Bu da pembiş kızımdı.
Bu da benim böyle kızlarımdı. Sizi seviyorum annem. Allah'ım güzelliğine bakın. Güzelliğine bakın. Çok güzelsiniz maşallah. Bu da kelebek gibi. Aynı kelebek gibi arkadaşlar. Yeni yine çiçeği. Bu da beyazım. Beyaz gülüm. Beyaz çiçeğim. Dizide dediği gibi beyaz gülüm. Bu da ağaç formunu almış. Resime. Tam bir ağaç formunu almış. Yenileri geldi çok şükür bakın. Eski yapraklar yaprağını töktü, kuruttu. Yenileri geldi. Ben bunu iki renk almıştım. Beyaz ve kırmızı. Kırmızı açır ama beyaz açmır. Nasıl bir şeyse. Böyle. Kalem film, kalem film. Annem, aşkım. Çok güzel kokusu gelir. Arkadaşlar açın tomurcuklarına bakın. Görüyor musunuz? Orada da bir yeni ginem var. Farklı tür. Farklı renk. Sizi seviyorum annem. Böyle. Bunu da toplayıp kapat bağlamam gerekiyor ama ne zaman bilmiyorum. Daha bunların toprağını değişmedi. Öylesine duruyorlar. Bunun güzelliğine bakın. Papatyalar. Mis kokulu papatyalar. Yağmur bunları da vurdu, yıprattı. Şimdi tohumu beklemeyeceğim. Bunu buradan kopardım. Aslında tohumu bekleyebilirdim. Ama beklemedim. Atacağım gitti. Üstü dolu tomurcuklu. Bizim burada yine yağmur yağacak. Çok şükür elhamdülillah. Bir aydan fazlaydı kar yağmur, yağmur yağmurdu. Sonunda kar yağmur yağdı. Katmerli, bakın hafif katmerli. Anasının çiçeği, anasının gülü. Arkadaşlar bu top top sarı çiçeği açan bir kaktüstü. Geçenlerde paylaşmıştım. Bu da Çin kalefiri mi yoksa şeydi bilmirəm. Bunu almışım. Ama çiçeksiz almışım. Uygun almışım çiçeksizdi diye. Yoksa Hüsnü Yusuf'tu bilmiyorum. Bakalım görelim. Ama bunu kendim tohumla ektiklerimdi. Büyüyenlerdi. Güzelim, güzelim, annem, annem, aşkım. Böyle. Güzelim. Bunlar da açmaya hazırlanır. Bu da açmaya hazır. Hepsi açmaya hazırlanır. Hepsi. Ceylan gözümde tomurcuklamış. Bakın arkadaşlar. Çiçeği açmış. Demek ki çürümeyecek inşallah. İnşallah. Aa, aa, aa. Bunu buradan çabuk götürüm. Altında su birikmiş.
Amerallı isterim. Bu sene çiğ açmadı, bir şey değil. Esas o da çürümediler çok şükür. Bu da hafif katmerli. Bu da gül gibi bir şey. Güzelime bakın. Allah'ım. Sizi seviyorum annem. Aşkım sizi seviyorum annem. İşte arkadaşlar. Size misleri göstereyim. Arkadaşlar bu pembe pembe büyük büyük çiçekler açır. Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse göstereceğim. Kopmuştuk. Ektim buraya açmış. Bu da böyle. Mislerime bakın arkadaşlar. Çok severim mis çiçeğini. Bakın. Yağmur bunları yıprattı. Hepsini dökerim buralara ki gübre olsun. Bakın ektiğim kalemfirlere ormandan getirdiğim şey. Onlar da açmış. Bunlar da tutuyor. Böyle. Gelincikler. Şeflerem. Görün ne güzel olmuş. Sarı kızım. Bakın arkadaşlar orada buradan böyle yavru veriyor. Her yerden patlatmış. Bu da kara kızım. Değil mi Elif abla, çok güzel değil mi? Bu galiba yerde çiçeği açır. Saksıda çiçeği açmır. Bakın arkadaşlar yeni yaprak veriyor. Anasının gülü. Böyle. Bunlar da farklı türlerdi. Dün yağmur yağan gibi gene yıprattı. Bir sen ne yemek gerek Elif abla? Bunların üstüne şey yağmurun vurmayacağı bir şeyler. Böyle. Bunları da çekeyim. Güzellikleri. Aloe veralarım çiçeğ açmaya hazırlanır.
Arkadaşlar bizde turistler olur, turistler gelir. Buralarda turistler için bir şeyler açılır, satılır. Buralarda. Bakın pazar. Bakın arkadaşlar bizde aloe veralar dışarıdadır. Bu da mor salkımdır. Çiçek. Bu da kilise. Turistler gelip gelir buraya. Açıktı yani. Burada turistler için yerdi. Daha turistler gelmemiş. Geleməyə insanlar stendlerini hazırlayırlar turistlere. Burası kilisenin həyətidir. Kilisenin həyəti. Şimdi kilisenin içine de gireceğim. Arkadaşlar çekelim. Arkadaşlar ben kiliseye hiç de kötü bakmayan bir insanım. Kilise Allah'ın evidir. Yani burada da sonuçta Allah'a dua edilir, ibadet edilir. Ona göre kiliseni de severim. Esas o da Allah'ımıza ibadet edilir. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Hazreti İsa, Meryem anamız. Meryem ananın da kucağında yəqin ki Hazreti İsa'dır. Böyle. Bunlar da bilmem. Açıkçası maraqlı da değil. Böyle. İşte.
Ne bileyim arkadaşlar, ben kiliseye girip saygısızlık eleyenlerden korkarım. Ya da camiye girip saygısızlık eleyenlerden korkarım. İnsan ister istemez kiliseye belə girse insana biraz ağırlıq çökür. Vahimə gəlir. Yani kendini şey hissediyorum, müqəddəs Allah'ın evinde olduğunu fark ediyorsun yani. Ona göre hareket ediyor insan. Turistler gelir, hep gelir bura. Arkadaşlar, filmlerdeki kiliseler gösterirler ya, düğün falan. Bak aynı. Değil mi? Bence de aynı. Burada kiliseden görkem verir. Bahçe. Bu da Kıbrıs'ın yabani çiçeklerinden biri ama çok güzeldi. Güzellikleri görüyor musunuz? Kıbrıs hakikaten güzeldi. Arkadaşlar, eğer bir gün gelmek isterseniz de buyurun gelin. Gezmeye değer. Gezilecek çok yerler var Kıbrıs'ın.
Gitmiştik.
Aha.
Değil mi?
Ora kreşti annem.
Kreş.
Bakın arkadaşlar, çok güzeldi değil mi? Her yer bunlarla. Tahıl, süs yoncası, papatyalar.
Ana gitme.
Gel, gel annem.
Anama turist. Ana bekle ayakkabılar.
Gelin gel annem.
Ama turistler ama Türkiye'den geçebilir. Bunu oynamayacağım.
Niye?
Bilmiyorum.
Evet.
Ya.
Geldim. Arkadaşlar hanım elleri. Hanım elleri bunlar. Hanım elleri değil ama şey. Frezyalar. Güller. Lilyumlar. Burada da frezyalar. Böyle. Hava soğuk.
Gelelim bunları da çekeyim. Gidelim, tamam. Allah'ım bakın. Geçen sene ben vermiştim bunu. Çok güzeldi değil mi? Bence de güzeldi. Fazla güneş görmür diye bunlar gece açılırlar. Bu da para çiçeği. Çok güzeldi para çiçeği. Allah'ım süslerine bak.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Bir tane
Gel. Arkadaşlar bunları da ben vermişim. Benden aldıkları da. Sadece güneşe çok bırakmıyor. Ondan dolayı gece açılır. Açelyadı. Anam. Rüzgarı yere bırakmış. Bunların hepsini rüzgarı yere. Bunlar yine benden geçenlerde ben verdim. Bu da sarı açması gerek.